Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda neredeyiz?
Merhaba.
Bayındır'dayız. İzmir Bayındır'dayız. Yanımızda değerli çiçek üretimi yapan İsmail Bey. İsmail Bey soy isim Albulut Beyefendinin yanındayız.
Albulut.
İsmail Bey merhaba öncelikle, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Siz nasılsınız?
Hamdolsun bizlerdeyiz. İsmail abi, Ferro abimiz vardı Bayındır'da.
Evet.
Sana bir ürün önermişti. FİORE ve ZAFFİRO COMBİ.
Evet.
Çiçeklerinde ufak tefek sıkıntılar oluyordu.
Evet, mantar sıkıntıları, leke, evet, küllenme, evet.
Mantar sıkıntıları, leke oluyordu. Değil mi?
Evet.
Hastalık oluyordu. Gerçi bizim sattığımız ürün bir ilaç değil ama içerisindeki iz elementler, mineraller geçen yıla kıyasla sen kullanmışsın, bir farklılık yaratmış.
Evet. Evet.
Örneğin bu bitkimizin cinsi nedir?
Lisidum kartopu.
Lisidum kartopu. Sen bunu kullandın.
Evet. Evet.
Ne gibi farklılıklar yarattı İsmail abi?
Mantar, küllenme, renk.
Rengi daha böyle açık mı oluyordu?
Tabii. Daha açıktı. Şu anda daha koyu yeşil.
Daha koyu yeşil.
Evet.
Mantari hastalıklar, yani marazlı mı deniyor bölgede?
Evet, marazlı, bir nevi marazlı, evet.
Onları da %70, %80 bitirdi.
Mantar. %80 bitirdi. Evet.
Ya bu çok iddialı bir söz.
Evet.
Arkadaşlar bakın, yani çiftçimiz ne yaşadıysa biz size onları anlatıyoruz.
Evet.
Yani bitkideki hastalık problemine karşı. Çünkü iklim çok soğuk geçti.
Evet.
Bitkiler de strese de girdi.
Strese de girdi ama şu anda patlamayı da görüyorsunuz.
Yani arkadaşlar çok ciddi anlamda bir patlama var. Tohumlar patlamış. Şöyle geneline baktığımız zaman kopkoyu yemyeşil gözüküyor.
Evet. Evet.
Maşallah çok güzel olmuş. Yani ellerinize kollarınıza sağlık. Limon selvileri de mi attınız?
Evet, renkte çok da fark etti, evet.
Değil mi?
Evet.
Yani limon çamını da kullanıldı.
Renkte de, limon çamında hepsinde kullandım bitkilerimin.
Memnunsun.
Memnunum.
Süper.
Leylandi'de de kullandım. Onlardan da çok memnunum.
Harika. Ya bu sırada da komple vardı.
Onlar temizlendi. Şu anda kaldı.
Verdiniz gitti.
Evet, onlar gittiler.
Maşallah. Önemli olan çiftçinin de bunu hem üretmesi, hem satması, hem de memnun olması.
Evet. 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 Evet.
Evet arkadaşlar, burada kartopunda %100 gübrenin üretimini yaptığı ZAFFİRO COMBİ ve FİORE uygulandı. Renk problemi ortadan kalktı. İddia etmiyoruz ama mantari hastalıklarda, fungal hastalıklarda, külleme ile alakalı problemde, sıkıntıda İsmail Bey, evet, çünkü içerisindeki olan demir, bor, mangan, çinko olduğu için ekstra bitkinin de buna ihtiyacı olduğundan dolayı azotunu ve fosforunu aldığı için bitkiyi toplattırdı.
Evet. Demir eksikliğinde, evet. Evet. Evet.
Aynı şekilde limon çamlarında da renk problemi vardı.
Evet.
Onu da halletti.
Onu da hallettim.
Ya bunlar bizim için gurur verici şeyler çünkü üretimi yaptığımız ürünlerin çiftçilerimiz tarafından bunları yaşanması ve mutluluğu da bize gururlandırıyor.
Evet.
Öncelikle İsmail Bey, biz çok teşekkür ederiz. Yani bu videoda sizden de Allah razı olsun.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun. Ferruh'tan da Allah razı olsun bin kere.
Allah razı olsun. Yani önemli olan bir fidanımız yeşil kalsın, kurumasın.
Tabii biz, evet.
Evet.
Hasta olmasın.
Olmasın. Mal kendisini sattırsın yani. Mal tabii, evet.
Değil mi?
Mal sattırıyor kendisini.
Çünkü arkadaşlar en zor aşama. Bunlar bu bölge üretim aşamasında Türkiye ve Avrupa Türkiye Cumhuriyetlerinin tamamına fidan üretiminde gönderilen mallar bizi temsil eden gönderdiğimiz ürünü öbür tarafa gittiği zaman ya gerçekten Türkiye'den gelen bir kartopu vardı.
Evet.
İsmail'den, Ferruh'tan, Ahmet'ten, Mehmet'ten aldım ama hakikaten helal hoş olsun dedirtmek önemli olan, değil mi?
Helal hoş olsun. Allah bin kere de razı olsun. Ferruh'tan da Allah razı olsun.
Değil mi?
Evet, evet.
Evet arkadaşlar, neredeyiz? Bayındır'dayız.
Bayındır'dayız.
Bayındır bölgesi, İzmir'e bağlı Bayındır'da çiçeğin göbeğindeyiz. Dünyada, Avrupa'da, Türkiye'de bilinen yer. Verimli topraklar, verimli araziler. Çiftçinin emeği ortada. Şöyle baktığımız zaman maşallah her yer çok güzel. Tek başına emek ve kullanan her çiftçimizin de burada görmüş olduğu mutluluk bizi de çok mutlu ediyor.
Evet. Bizi de mutlu ediyor. Evet.
Evet, bu videomuzu dinlemeye, muhakkak videolarımızı dinlemeye devam edin. Çekimlerimiz devam ediyor bölgede. Çiftçi memnuniyetlerimiz güzel. Herkese çok teşekkür ederiz. Bizi izlemeye devam edin. Herkese hayırlı günler.